Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Arkadaşlar, güzel bir modele şu şekil karşınızdayız. Lafı fazla uzatmadan başlıyoruz modelimize.
Şöyle arkadaşlar, parmağımı sardıktan sonra şöyle bir, iki, üç, dört tam üstüne alıyorum, halkamı geçiriyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle tek seferde çıkarıyorum. bir, iki, aynı şekil batırıyorum. Şu dolgu gibi yapıyorum tekrardan. bir, iki, üç, dört. Tek seferde çıkarıyorum arkadaşlar. Şöyle tek seferde çıkarıyorum. Şöyle. Şunun gibi altı tane yapıp dönüyorum. Şöyle ilk yaptığımın tepesinden geçiriyorum. Şöyle çıkarıyorum. Bir tane zincir çektikten sonra kesiyorum. Şöyle şu şekilde arkadaşlar, şu orta kısmına batırıyorum. Şöyle bir, iki, tam üstte ip alıyorum, halkamdan geçiriyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Şöyle ikinci halkamı geçiriyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Üçüncü şöyle boşluk halkama tekrardan şöyle. Şimdi dördüncü boşluğuma atıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Aynı yere tekrardan dört tane şöyle dolduruyorum.
Şöyle arkadaşlar, şunu yaptığım gibi şurada bir, iki, üç tane tekli oluyor. Şurada şu ikisini yaptığım gibi şurada bir tane, burada iki, bir, iki, üç, dört. Şöyle ikişer ikişer dolgumuzu yapıp dönüyorum arkadaşlar. Şöyle ilk yaptığımın tepesine geçiriyorum. Şöyle şu şekilde bırakıyorum. Şöyle kahverengi ipimizi alıyoruz. Şöyle yaptıktan sonra şu şekil geçiriyorum. Şöyle. Şu şekil ipimi çektikten sonra bir, iki, şu şekil üç tane zincir çektikten sonra arkadaşlar şöyle halkamın içinden geçiriyorum. Bir, bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere. iki, üç, bir tane zincir, dört, bir zincirle beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ikinci halkamıza batırıyoruz. Şu yaptığım işlem gibi aynı şekil bir, iki, üç tane yapıp dönüyorum. Şekil bir, iki, üç, dört. Halkamın içine batırıyorum. Bir tane zincir çektikten sonra kesiyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar hemen şu orta kısmına batırıyorum. bir, iki. Yanda, yandaki direğin içine batırıyorum. Şöyle bir, iki. Bir yandaki direğin içine batırıyorum. bir, iki. Şöyle direklerimize tek tek ikişer zincirle yapıyoruz. Şöyle. Tam üstte ip alıyorum. Şurada hemen şu tepeye atıyorum. bir, iki. Tekrar direğimi tek tek alıyorum. bir, iki. Yandaki direği alıyorum. Şöyle. Şunu yaptığım gibi bir, iki, üç tane aynı işlemle yapıp dönüyorum. Hemen şu halkamın içinden geçiriyorum. Şimdi tepesine şöyle batırıyorum. bir, aynı yere tekrar iki, yandaki halkam için bir, iki, üç.
Bir yandakine batırıyorum. bir, iki, üç. Aynı işlemle buraya kadar yapıp dönüyorum. Şöyle hemen şunu dibine atıyorum. Şu şekil çıkarıyorum. Zincir çektikten sonra kesiyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar anahtarlığımı taktım. Ekranda göstermedim arkadaşlar basit olduğu için. bir, iki, bir, iki tane kaldıktan sonra şurada iki tane kalıyor. Hemen şu uç kısmına takıyorsunuz. Evet arkadaşlar, anahtarlık pati modelimin sonuna geldim. Sizler kanalımı izliyorsanız ücretsiz abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. El emeği birde kalın. Hoşça kalın.